Selam arkadaşlar. BİM'den aldığımız Rezil LEZİTA. Söylemiyor muyum acaba?
Pişirmelerine bakalım. Şöyle yakınlaştırayım birazcık. Tamam, görüyorsunuz galiba. Çıtır piliç kanatlar 220-230 derecede 13-15 dakika. Çıtır piliç fileto ve piliç topları da yine aynı derecede 12-14 dakika. Eğer fritöz yapacaksınız 160 dereceye kadar ısıtacaksınız. 6-7 dakika pirinç kanatlar. Diğerleri de 2-3 dakika 180 derecede pişireceksiniz. Bakalım burada da neler var. Burada da içindekiler var. Yo, buradaki kalori değerleri var. İçindeki protein, yağ, doymuş yağ oranları var. Şurada bir de şöyle bir şey diyor. Fırında deneyiniz diye. Bunların üzerine işte pirinç toplarının kanatlarının üzerine yağ fısfıslayıp fırına verirsiniz eğer. Böyle daha çıtır olduğunu iddia ediyorlar. Bakalım hangisi daha lezzetli. İkisini de deneyeceğiz. Sonra tadacağız. Şimdi denemeye başlayalım.
Şimdi bunları ayıracağım. Hepsinden yarı yarıya olacak şekilde. Yarısını kızartıp yarısını fırınlayacağım. Açamıyorum. Bir bıçak yardım almam lazım.
Kanatları da koyduk. Diziyoruz şimdi. Üzerine fısfıs olmadığı için yağ süreceğim. Sonra da kızartacağız.
Şimdi bunları şöyle yağlıyoruz. Fırınımızı 230 dereceye getirdik.
Dur oğlum.
Ne oldu anneciğim?
Hı hı. Gel siliyorum.
Tamam anneciğim.
Şu anda siliyorum. Bu da soğuk şimdi oğlum. Ağzına alma onu pis. Gel elini yıkayacağım gel. Elini.
Ne kadar çok ses yaptınız ya.
Hı hı. Elini yıkayayım mı? Kollarını çek, kollarını çek.
Aa, bunlardan ayırmadım mı ben iki tane? İkisi burada, ikisi orada mı? Şunlardan iki tane yok galiba değil mi? Şunu alalım.
Hı hı.
Şunu alayım. Tamam.
Şimdi bunlar fırına gidiyor. 15 dakika 230 derecede pişireceğiz.
Şimdi yağ döküyoruz. Şimdi arkadaşlar yağ yeterince kızardığını düşünüyorum. Bunları direkt atıyorum. Bunlar 6-7 dakika pişecekmiş. 22 geçiyor. 3 dakika sonra da diğerlerini atacağım. Hepsi aynı anda pişsin. Şimdi diğerlerini atıyorum.
Kanatlar pişti. Bunları alalım. Bunlar bir 2-3 dakika daha pişsin çünkü tam kızarmadı. Şimdi bunlar da pişiyor. 3 dakikadan fazla durdular çünkü kızarmadı üstleri. O yüzden biraz fazla tuttum. Pirinç topları of efsane oldu. Bunları almalıyım galiba artık. Ay tam da pişmiş gibi duruyorlar. Hadi alayım bari. Artık bunları da alıyorum, altını kapatıyorum. Of, efsane oldu. Şimdi 15 dakika geçti. Ben tabii yanlış pişirmişim ama yine de güzel oldu. Bu fırından çıkan, bu da fritözde olan. Şimdi bunu eşim deneyecek. Bakalım hangisini daha çok beğenecek. <laughs> Selam Barış.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi önümde iki tane çok leziz duran şeyler var. Toplar var, tavuk topları.
Sence bunların hangisi fırında?
Tadına bakınca anlayacağız artık.
Ne alakası var? Ben görünüşten anlamıyor musun? Tamam hadi ye bakalım.
Oğlum, sen de yer misin babacığım? Hı hı. Güzel. Bir ona bakalım.
Çatal da koymuştum ama neyse.
Ben elle yemeyi tercih ediyorum.
Peki. <laughs>
Ne oldu oğlum? Daha güzel olmuş sanki.
Hangisi?
Bu.
O fırında.
Bu mu fırında? Bu fırında güzel olmuş.
Evet. Hayır değil. <laughs> Yanlış pişirmiş. Bana fanlı yapmak gerekiyormuş. Ben normal dereceye aldım. Neyse. Arkadaşlar siz normal dereceye almayın.
Eline sağlık, çok güzel olmuş. Şu daha güzel olmuş ama.
Afiyet olsun. Tamam.
Yani ikisi de aynı ama niye öyle olmuş bilmiyorum.
Bu videoda bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Niye bu daha güzel olmuş Yasemin?